Merhaba arkadaşlar, ben İzzet Korkmaz. Konya Büyükşehir Belediyesi Fen İşleri Dairesi Başkanlığı Yol Yapım ve Bakım Şube Müdürlüğü'nde asfalt plent operatörü olarak çalışıyorum. Yaklaşık on yıldır asfalt plent operatörlüğü mesleğini icra etmekteyim. Asfalt plent operatörlük belgesi, makine bakım seviye dört mesleki yeterlilik belgesi ve Milli Eğitim Bakanlığı tarafından verilen iş makineleri alanında kalfalık ve ustalık belgesine sahibim. Fen İşleri Birimi tarafından yol çalışmalarında kullanılan sıcak asfalt karışımı üreten asfalt plent tesislerinde operatör olarak çalışmaktayım. Belediyemizde asfalt plent operatörü olarak bir günümüzü özetleyecek olursam, öncelikle mesaiye yedi otuzda başlarız. İşe başlamadan önce iş kıyafetlerimizi giyip gün içerisinde kullanacağımız kişisel koruyucu donanımlarımızı kontrol ederiz. Amirlerimiz tarafından bizlere gün içerisinde yapılacak işler ve üretilecek malzeme çeşidi bildirilir. Ardından mesai arkadaşlarımızla gün içerisinde yapılacak işlerin planlamasıyla ilgili kısa bir görüşme yaparız. Makinemin her gün işe başlamadan önce bütün aksamlarını ve güvenlik donanımlarını mutlaka kontrol ederim. Çalışmayan herhangi bir aksam varsa amirime bildirerek aksaklık giderildikten sonra çalışmaya başlarım. Ekip arkadaşlarımızla beraber verilen görevleri yerine getirmek için gün boyu asfalt üretim tesisinde çalışmalarımızı yürütürüz. Günün sonunda yapılan işlerle ilgili kısa bir istişare yaparız ve genel kontrollerimizi yaptıktan sonra iş kıyafetlerimizi ve kişisel koruyucu donanımlarımızı dolaplarımıza koyup mesaimizi bitiririz. Sevgili meslektaşlarım, yaptığımız iş esnasında iş makineleri ve ağır vasıtalar, döner makine aksamları, sıcak yüzeyler, elektrik, toz, gürültü, titreşim, sıcak ve soğuk hava, asfalt bitümü, doğalgaz vesaire tehlikeli kimyasallar, kimyasal gaz, toz ve buharlar, parlayıcı ve patlayıcı ortam ve yüksekte çalışma gibi birçok tehlikelere maruz kaldığımızı unutmamalıyız. Bu tehlikelerin farkında olmaz, gerekli tedbiri almazsak ciddi yaralanmalı iş kazaları ve tüm hayatımızı etkileyecek meslek hastalıklarına yakalanabiliriz. Öncelikli olarak kendi can güvenliğimiz, çevre güvenliği, ekip arkadaşlarımızın güvenliği ve bizleri evlerimizde bekleyen ailelerimiz için iş sağlığı ve güvenliği kurallarına tam olarak uymalı, kişisel koruyucu donanımlarımızı düzenli olarak kullanmalıyız. Tehlikeli gördüğümüz çalışma alanlarını amirlerimize bildirerek gerekli güvenlik önlemleri aldıktan sonra çalışmalarımızı yürütmeliyiz.
Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyor. Tüm meslektaşlarıma sağlıklı ve kazasız günler diliyorum.